Selamünaleyküm arkadaşlar. RKS Azure 50 80'lik bir motorumuz. 10.000 kilometreye gelmiş. Bu arkadaşımız bu motoru ikinci el almış. Bayağı da bir uzun mesafelere git gel yapıyormuş. Hani varyatöre falan bir bakım yapalım dedi. Varyatörü açtım. Varyatörde de zaten bakın bayağı bir yağsız kalmış. Sıkıntılı yani buralar. Hani gerçi malzeme bozulmamış ama işte dediğimiz gibi bakımdan geçmesi lazım. Şimdi ben bunu sökeceğim. Yağlamasını falan yapacağım. Temizliğini yapacağım. Zımparasını yapacağım. Şu balata zımparalarımızı falan yapacağız. Hani bu balatalar falan bitik değil ama işte bakımdan geçmesi gerekiyor. Şu bagalarımız 6,5 gram çıktı. Bunları yine 6,5 gram standart baga takacağım. Silindirik. Ön burcumuz, varyatör burç yatağımız falan iyi. Sıkıntı yok orada. Kavrama tasımız da güzel. Şu 001 kayışımızı değiştireceğiz, yenileyeceğiz. O sıcaktan gevremiş. Hazneyi temizleyeceğiz. Kapağımızın içini temizleyeceğiz. Ondan sonra bakımdan sonra bu motoru toplayıp performansına bakacağız. Yani bu zaten kalkışta falan kendini belli ediyordu. Böyle motor ileri doğru atıyor. Hani böyle yumuşak bir kalkış yapıp gitmiyordu motor. Hani orada bir sorun vardı. Şimdi arkadaşımıza da soralım. Hani ben de ilk defa tanıyorum kendisini. Motorumuzdaki durumu anlatırsanız.
Evet ustam.
He.
Motoru yeni aldık.
Evet.
Dediğim gibi bilmiyoruz. Allah razı olsun, siz geldiniz, baktınız, her şey inceleme gayet güzel.
Eyvallah. Tabii tabii.
Bir de en iyi evimizdeyiz.
Evet.
Zamanında tasarruf olduk. Sizle de tanıştığımıza çok memnun oldum. Vallahi tavsiye ederim ustam herkese. Çok sağ olun.
Eyvallah, siz de sağ olun.
Zaten biz size YouTube kanalda da bulduk.
Tabii tabii tabii, sağ ol.
Ve evet arkadaşlara, herkese tabii ki söyleriz. Ellerinize kolunuza sağlık ustam.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Dediğim gibi arkadaşlar yine varyatör bakımı falan yapacağız. İşte sağını solunu tekrar kontrol edeceğim. Bu sele içinde de karbüratör hava ayarını falan yaptım. Eksik noksan gevşek bir şeyler var mı onları yaptık. Buralarda bir sorunumuz yok. Egzoz cıvatalarını falan da kontrol edeceğim. Onun haricinde motorumuzun genel durumu iyi. Fena değil. İşte bu kalkışı falan düzeltmemiz gerekiyor yani, o kalkış titremesini falan. Detaylı varyatör bakım videosu almayacağım arkadaşlar. Bunun detaylı bakım videosu zaten kanalımda ince detay videosu var. Oradan açıp izlersiniz. Burada yapılacak işleri anlatıyorum. İşte kullanacağımız malzemeyi anlattım. Bir de motorun ne olduğundan bahsederim en son. Motorumuzda işlemlerimiz bitti. Şu an ben deneme testini yaptım. Motorumuz gayet güzel oldu.
Kalkışta falan herhangi bir sıkıntımız yok. Çok ses vardı kalkışta. Arka varyatörümüz falan bayağı kötüymüş. Yağlaması falan. Onları yaptık, düzelttik. Kayışımızı değiştirdik. 6,5 gram bagamızı değiştirdik. Diferansiyel yağını da değiştirdik bu arada. Orijinal yağını hiç çıkartmamışlar. Orada da bir yenileme yaptık. Bu motorumuz zaten genel durumu fiziki olarak güzel. Hani motorunda da sıkıntı yok. Öyle ellenmemiş bir motor. 10.000 kilometre yapmış ama yani gerçekten 2000-3000 kilometre kullanılmış gibi. Şu ön kafada biraz sesler geliyor ama o şeyle gösterge camı falan oynuyor. Far ışığı oynuyor. Oraların komple elden geçirilmesi gerekiyor. O sonra bakılacak iş. Ben motor aksamını hallettim. Yani motor aksamında herhangi bir sıkıntı yok. Rölantiye düşmüyordu motor falan. Onun karbüratöre hava ayarlarını falan yaptım. Orada bir düzeltmeler yaptım. Şu an motorumuz gayet iyi durumda. Arkadaşımıza soralım bakalım. Eskiye göre motorumuz nasıl oldu? Memnun mu? Bir fikrini alalım.
Tabii ki usta çok fark etti ya. Yani sürdüğüm zaman hemen fark ettim. Hem sürmeye hem sese hem kalkışa. Allah size razı olsun. Yani gerçekten motor yeni oldu yani. Hiç fark yani sıfır gibi motor oldu şimdi.
Evet, evet.
Sayenizde. Çok sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah, eyvallah.
Sağ olun.
Sen de sağ ol. Evet arkadaşlar, motorumuzda işlemlerimizden bahsettim. Motorumuz neticede güzel bir motor oldu. Yürüyen aksamı, işte varyatör kısmı gayet güzel şekilde devam edecek. Sizler de Antalya'da bu motordan veya başka motorlardan, scooter tarzı motorlarınız varsa bana ulaşırsanız sizlere yardımcı olurum. Bu motorla anlatacaklarımız bu kadar. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyorum.